Sevin. Doğrusu bu.
Ben tabii ki size dayanamadım ve kafasını çıkardım.
Kızın mutlu. Daha ne diyorsun? Hayatından çıkacağı yoktu.
Tekrardan.
Da yapmayacaksın her.
Önce seni susturmalıyım.
Perihan gelip beni görünce
Bunu bit pazarından almıştım.
Miyim? Evet, babaannem
İnşallah bunu part bir part ikide bitireceğim.
etme.
Suzan beni öldürür.
Çalmak istedin.
Ay bu ne be? Yorgan pamuğu şey yapan teyzelere döndüm.
Öyle şeyler yapmayacaksın.
Heyecanlıyım. İnşallah Betüş. Bizim
Tamam. Hadi bir
parça yanlış olanı önlediğimiz.
Daha teyzeme de.
Saçı beyaz yeşil olacağı için saçının tabanını bu şekilde yaptım.
Ailemi tanıyacağım. Hep aynı yerle sakın kal.
Çünkü ben karımı seviyorum. Seni
bir şey çıkarsa hiç
Bizden Kerem'e ne?
ses Naciye.
Acaba diye bir uğrayayım dedim. İyiyiz Perihan teyze, teşekkür ederiz. Sen nasılsın? İyi.